Şimdi hocam ben biraz izleyicilerimin de sorularına yer vermek istiyorum. sıfır dokuz yirmi ile biten izleyicimiz yazmış. İyi günler, Mersin'den yazıyorum. Ah, memleketinizden, Mersin'den yazıyorum demiş.
Süper.
Diyor ki her çürük diş çekilmeli midir hocam diye soruyor. Çünkü ağzımda çürük diş var. Bir doktora gittim çekilsin dedi. Bir doktor kurtarabiliriz dedi. Böyle ayrıma da düşebilir tabii ki görüşler.
Evet, kesinlikle hekimden hekime de e, yaklaşım da değişebiliyor.
Değişebilir tabii. Tabii.
Ancak bizim önemsediğimiz, biz hekimler olarak önemsediğimiz konu şu. Çekim son çare. İm, çekim sonrası implant da son çare. Dolayısıyla ana dişi korumak ve kurtarmak bizim temel hedefimiz, görevimiz.
Aa, ilk önce ben onu korurum diyorsunuz yani.
Evet, bak, evet tabii ki. Yani ana dişlerin yerine hiçbir konfor veremiyor. Başka bir tedavi konfor veremiyor. Ana dişleri korumak, biraz önce anlattık. Diş etini korumak oluyor. Çene kemiğini korumak oluyor. Dolayısıyla hani yüz estetiğini korumak oluyor. E, ağzın genel sağlığını korumak oluyor. Dolayısıyla diş kökleri sağlamsa daha çok diş kurtarma üzerine meslektaşlar da gidiyorlar. Açıkçası o nedenle de biz diş kurtarmayı e, bu anlamda çok önemsediğimizi söyleyebiliriz. Aşırı çürümüş dişlerde bile kurtarmak mümkün.
Hı hı.
Hatta bir tanesini gösterelim. Bir videomuz vardı.
Gösterin. Tamam, isteyelim videomuz.
Ee, tam da zamanında denk geldi.
Bu mu?
Bakın mesela.
Ay bu doğru dürüst bir şey kalmamıştı işte.
Evet, bakın aynen. Bir şey kalmamış. Yani her tarafı çürük ve biz hassas bir şekilde bakın şuradaki milimetrik doku bile bizim için önemli.
Evet.
Dişi korumak bir milimetrelik.
Şu dişi bile korumak istiyorsunuz yani.
Evet tabii ki. Bakın bu diş bile kurtarılabilir. Yeri geliyor.
Ay inanmıyorum.
Bakın etrafındaki diş, dişin bütün çürükleri temizlendikten sonra ve bakın bir milimetreyi bile biz hekim arkadaşlar önemsiyoruz. Niye biliyor musunuz? Bir milimetrelik doku bile bizim için çok önemli. Dayanımı anlamında önemli.
Aa, evet.
Kanal tedavisi yapılacak olan bir diş. Bu diş yine kanal tedavisi veya başka ileri tedavilerle kurtarılabiliyor. Örneğin bakın kanal tedavisi yapıl, yapılacak dişlere içerisinde kontrol ediliyor. Ee, kanal ağızları içerisinde temizleniyor.
İyice temizlendi böylece. Evet.
Dişlerin köklerin içerisindeki sinirler çıkartılıyor. Akabinde e, bakın burada da çıkartıldı. Bunlar enfekte iltihabi sinirler.
Ha, bunlar tamamen temizleniyor.
Düşünün. Evet. Ardından kök kanal içerisi genişletiliyor ki den, e, temiz bir alan, genişletilmiş bir tertemiz bir alan oluşturuluyor.
Yani şurası değil mi hocam? Şu, şurada şöyle bir şey vardı.
Evet, dişin içerisindeki sinirler tamamıyla uzaklaştırılıyor.
Şu, şu kökü. Yani şu kökü şura, şurasıysa böyle burayı tamamen temizliyorsunuz değil mi?
Temizliyoruz, genişletiyoruz.
Genişletiyorsunuz.
Yerine de e, özel bir çubuklar var, böyle pembe çubuklar var.
Hı hı. Hı hı.
Kanal dolumunu yapabilecek şekilde kök ucuna kadar özel milimetrik olarak çalışılıp kanal dolumu gerçekleştiriliyor.
Şunlar mı?
Aynen öyle. Bu çubuklar. Bu çubuklardan sonra da üç çubuğu da yerleştiriyoruz.
Diş kökünden yeniden iltihap gelmesin diye bunlar özellikle çok sımsıkı doldurulur.
Ay şey gibi bu sanki hani depreme dayandırmak için hani güçlendirme yapılır ya binayı, <laughs> onun gibi bir şey.
Kesinlikle öyle. Sımsıkı işlem yapılması gerekiyor. Onun akabinde dolgu, onun üzerine de e, olabildiğince koruyucu anatomik dolgular olabilir, e, kaplamalar olabilir. Ancak biz kaplamadan bile korumaya çalışıyoruz hastayı. Anatomik dolgularla çalışıyoruz. Yapmayı, bakın her tarafı çürüktü ama akabinde cam gibi diş.
Evet. Aa, böyle tertemiz pırıl pırıl bir diş haline gel.
Neden çekilsin ki? Olabildiğince çekilmemesini öneriyoruz açıkçası.
Aa, ben bu kadar bu, bu kadar çok yani enteresan geldi. Peki hocam bazı bu, buyurun buyurun.
Bir şey daha ekleyeyim.
Tabii tabii.
Bakın mesela her tarafı çürük olan diş, bir tane de fotoğrafımız vardı. Belki onu da yayınlayabilirsek çok daha güzel olur.
Evet.
Her tarafı çürük olan bir diş. Diş etlerinin altına kadar gitmiş olan bir diş.
Evet.
Temsili bir fotoğraf. Ancak şu dişin temizlendikten sonra bakın hiçbir yapısı kalmamış aslında. Ancak kökü sağlam.
Evet. Ha evet yani dişte anladım.
Binanın temeli sağlam. Üstüne yapılacak olan katlar yapılabilir. Bakın içerisinde iki tane mini vida, çelik konstrüksiyon gibi düşünün.
Aa,
Binanın taşıyıcı kolonları gibi düşünün. Ardından mini vidanın üzerine de anatomik dolgular yapılarak dişler kurtarılabilir.
aa müthişmiş hocam ya.
Bakın burada diş çekimini elimine ediyoruz. Yani diş çekimini ikinci plana atıyoruz. Yerine implant yapılmasını ekarte ediyoruz.
Evet.
Ardından kaplamayı da ekarte edebiliyoruz. O neden ardından da anatomik dolgularla e, dişler kurtarılabiliyor.
Evet.
O yüzden hani neden çekilsin, neden implant yapılsın?
Ay çok önemli. Evet.
İmplantı bile son çare olarak değerlendirmek lazım.
Ay bu çok önemli bir şey hocam. Peki şunu merak ediyorum. Mesela şimdi az önce gösterdiniz ya, böyle neredeyse çanak gibi kaldı o diş.
Evet.
Böyle. Şimdi böyle durumlarda bazen mesela dolgu düşebilir. Düşebilir değil mi yani?
Evet, evet, evet.
Mesela dolgu düşebilir. Bunun önüne nasıl geçilir? Ya da bazen mesela uygunsuz dolgular olabiliyor. Bazen az, bazen fazla, bazen büyük dolgular oluyor. Bunları kişi nasıl ayırt eder hocam? Yani doğru dolgu nasıl yapılır kısacası?
Peki. Şimdi hem hekim hem de hasta dişin dolgusunun düşmesini istemez.
E tabii canım.
<laughs> Yani şimdi bu nedenle e, dişlerin e, düz eksik düz dolgular veya da aşırı e, büyük yapılmış olan dolgularda ayrımını hastanın yapması güç.
Ya biz anlayamayız yani.
Yüksek dolguları hastalar ağzını kapattığında bütün dişler temas etmez. Yalnızca o dolgunun dişi, dolgulu dişi temas ederse, diğerleri de tam basmıyorsa ilk başta hisseder.
Evet.
Sonradan yine ona da alışır. O yüzden ilk baştaki hissettiği şey, his çok önemlidir.
Ha.
Veya da düz veya hafif eksik olarak yapılmış olan dolgularda da hasta hiç hissetmez.
Ama ne yapar biliyor musunuz? Hasta o eksik olan bölgelerdeki, düz olan bölgelerdeki dolgulu tarafla çiğnemek istemez.
Niye?
E çünkü neden biliyor musunuz? Diğer taraf konforluysa o tarafa gider.
Ha, ne taraf konforluysa oraya gidiyor.
Evet, siz de mesela şimdi oturacaksınız bir salonunuzda, hangi koltuğunuz rahatsa oraya oturursunuz.
E tabii.
Evet. Ha, dişte de böyledir aslında. Gider hasta doğal olarak, ben de öyle yaparım kendi ağzımda olsa, konforlu tarafa giderim. Çiğneme konforu ne taraf iyiyse o tarafa giderim. Dolayısıyla yüksek olan veya düşük olan dolgular tarafı eğer konforsuzsa ben diğer tarafa yönlendiririm. Bu tür durumlarda ne oluyor? Tek taraflı çiğnemeye geçiyoruz. Yüzün asimetrisi, kassal büyümeler dengesiz olduğu için diş, sık, diş e, sıkması veya da tek taraflı çiğnemenin neticesinde e, hastalar e, çalıştığı bölgeleri çok fazla yoruyorlar bu sefer de. İşleyen demir ışıldıyor mantığının ötesine gidip işleyen demir yoruluyor aslına bakarsanız. Düz eksik dolgu tarafı ne yapıyor peki? Bu o da paslanıyor.
Aa.
Yani diş eti hastalığına geçiyor aslında. Hani işlemeyen demirin paslandığı düşünümü var ya.
Evet, evet.
O düz olan tarafı da kullanmadığı için bu sefer de diş eti hastalığıyla uğraşıyor. Bu sefer de daha fazla çürümelerle, bu sefer yiyecek artıklarıyla uğraşıyor. Yiyeceklerin üstünde, dişlerin üstünde kalarak ağızda ağız kokusuna sebep oluyor aslında. Yani bir dolgu deyip hastalarımız geçmesinler lütfen. Bazen de dolguların altında e, ister istemez çürük de kalabiliyor. Bu da dolgunun altındaki çürük biraz bir süre sonra büyüyor ve dolgunun yine düşme sebebi de olabiliyor açıkçası. Dolayısıyla sağlıksız diş etini sağlıklı hale getirmemiz gerekiyor. Bakın çürüğü oluşturuyor. Yani diş dolgusuyla dişin arasına bakteri giriyor ve tekrar çürütüyor. Sağlıklı diş etinin de, yani sağlıksız diş etinin de sağlıklı hale getirilmesi gerekiyor.
Aa.
Düz dolguların yerine anatomik dolguların yapılması gerekiyor. Hani biraz önce bahsettim ya.
Ha, diş böyle dümdüz olmamalı yani.
Bakın şimdi dümdüz görelim.
Hı.
Bakın temsili bir fotoğraf.
Hı hı.
Bakın düz bir dolgu var. Şu arada siyahlıklar var.
Evet.
Görüyor musunuz? Ölü alanlar bunlar.
Evet. Aa.
Bakın bu bölgede hasta çiğnemez. Konforlu değil çünkü.
Tabii. Orada da birikiyor bu sefer yemek artıkları, yiyecek.
Birikir, yiyecek artığı kaçar. Bakın diş etleri de hastalanır.
Evet.
Ve sonrasında bakın anatomik dolgular demek dişlerin birbirleriyle anahtar kilit şeklinde yapıldığı dolgular demek aslında. Üç boyutlu çalışılıyor ve dolayısıyla anahtar kilit şeklinde yapılan diş, o bölgeye yiyeceği alın, hemen öğütürsünüz.
Evet. Öteki türlü nerede öğütecek tabii. Kes, kesmi, kesmiyor ki.
Öğüt, öğütmediğiniz için aynen öyle kesmiyor ve ondan sonra da ne yapar? Diş eti hastalığı artar, ağız kokusu artar, dişler yeniden çürür, diş etleri hastalanır. Dolayısıyla birçok sorun. Ondan sonra diğer taraf konforlu tarafa gitti. Ne yaptı? O tarafı da yordu. Dolayısıyla ağızdan bir verim alamıyoruz. O nedenle anatomik dolguların olmasını, anahtar kilit şeklinde dişlerin bir dişli sistemi olmasını çok önemsiyoruz. Bakın şurada aslında dişlerin birbirinden ayrıldığını görürsünüz.
Evet.
Yan tarafta dişlerin birbirini anahtar kilit şeklinde sımsıkı sardığını görürsünüz.
Evet, tam oturuyor.
Bizim istediğimiz yöntem bu.
Kesinlikle.